Kağıttan Babalar. İyi Babalar platformunun edebi metinlerde baba-çocuk çatışmasını inceleyip babalık rolüne olan olumlu, olumsuz etkilerini paylaşmayı planladığı podcast serisidir.
Merhaba, İyi Babalar platformunun Kağıttan Babalar serisinin ikinci sohbetine hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, edebiyatın en güçlü eserlerinden birinin sayfalarını aralayacağız birlikte. Ve o sayfalarda saklı olan aslında hepimize çok tanıdık gelecek bir baba-çocuk ilişkisine yakından bakacağız. Her şey tek bir cümleyle başlıyor. Virginia Woolf'un o meşhur romanı Deniz Feneri'nin ilk cümlesiyle. Elbette, elbette eğer hava yarın güzel olursa. Bu sözleri söyleyen evin babası mister Ramsay. Cümlenin muhatabıysa en büyük hayali hemen karşıdaki deniz fenerine gitmek olan küçücük oğlu James. James için bu gezi hani basit bir geziden çok daha fazlası. Bir tutku, bir hedef. Ama babasının cevabı hep aynı, hep bir koşula bağlı. Eğer hava güzel olursa. Ve nedense o hava bir türlü güzel olmaz. Peki ilk bakışta sıradan bir erteleme gibi, yani bir babanın mantıklı bir gerekçesi gibi görünen bu cümlenin ardında aslında ne yatıyor olabilir? Bir çocuğun dünyasında bu cümle hangi kapıları kapatır, hangi hayalleri erteler? Gelin biraz bu sorunun peşine düşelim. James'in hikayesi aslında bir semboller dünyası. Deniz feneri. O sadece bir yapı değil, bir çocuğun zihnindeki en parlak fikir, ulaşmak istediği zirve, belki de kendi potansiyelinin ta kendisi. Oraya gitme arzusu, çocuğun içindeki o yaşam enerjisinin, merakının ve hayallerinin en saf hali. Baba mister Ramsay ise mantığın, gerçekliğin ve kuralların temsilcisidir. O, e, havanın rüzgarlı olabileceğini, dalgaların tekneyi alabora edebileceğini falan hesaplar. Kendi rasyonel dünyasında oğlunu koruduğunu düşünür. Ama bu sırada görmediği bir şey vardır. Oğlunun ruhunda kopan fırtınayı. Babanın sürekli hava güzel olmaz bahanesi aslında James'in önüne örülmüş görünmez bir duvardır. Bu duvar çocuğun hevesini, cesaretini ve en önemlisi kendi arzusunun değerli olduğuna dair inancını yavaş yavaş aşındırır. Annesi, missus Rum'u idare etmeye, o geziyi bir şekilde oldurmaya çabalıyor. Ama o bile babanın o katı mantık duvarını aşamıyor. Ve James, tıpkı bugün milyonlarca çocuğun yaşadığı gibi bir yol ayrımında buluyor kendini.
Önünde iki seçenek var. Birincisi babasına itaat etmek. Çatışmadan kaçınmak. Onun kurallarını kabul etmek ve o deniz fenerine gitme hayalinden vazgeçmek. Bu görünürde huzurlu bir yol ama bedeli ağır. Kendi potansiyelini, kendi özgün benliğine gerçekleştirememek. Belki de bir ömür boyu babasının çizdiği o güvenli ama renksiz yolda yürümek. İkinci seçenekse savaşmak. Babasıyla çatışma pahasına kendi hayalini, kendi doğrusunu savunmak. Bu zorlu bir yol, evet. Reddedilmeyi, anlaşılmamayı, hatta belki de sevgisiz kalmayı göze almayı gerektirir. Ama ucunda özgürlük vardır. Kendi deniz fenerine, kendi rotasını çizerek gitme özgürlüğü. Bu sadece James'in hikayesi değil. Bu bir asır önce yazılmış bir romanda kalmış bir ikilem de değil. Belki de sizin, benim, hepimizin bir dönem yaşadığı o evrensel çatışma. Sürekli hava güzel olmaz diyen bir otoriteyle içimizdeki o deniz fenerine gitme arzusu arasındaki o bitmeyen mücadele. İşte bu yüzden o gidemeyen çocukların ne hissettiğini anlamak, kendi hikayemizi anlamak için de çok önemli. Çünkü o duygu basit bir hayal kırıklığı değildir. O duygu benim isteklerim, benim hayallerim, babamın mantığı karşısında değersiz hissinin tohumlarını eker. Ve o tohumlar bir ömür boyu içimizde büyüyebilir. mister Ramsay karakterinden yola çıktığımızda günümüzdeki babalık rollerinin de bir röntgenini çekmiş oluyoruz aslında. Zaman değişmiş, koşullar farklılaşmış gibi görünse de bazı babalık arketipleri şaşırtıcı bir şekilde varlığını sürdürüyor. Mesela evin görünmez anayasasını yazan, katı ve değişmez kuralları olan baba. Onun dünyasında gri yoktur. Her şey siyah ya da beyazdır. Bizim ailede böyle yapılır cümlesiyle başlayan o duvarlar, çocuğun yaratıcılığının ve özgürlüğünün önündeki en büyük engellerden biri. Bir diğeri, çocuğundan hep daha iyisini bekleyen, hatta kendi yapamadıklarını, kendi ulaşamadığı deniz fenerini çocuğunun omuzlarına bir yük gibi bırakan baba. Çocuğun başarısı onun için bir gurur madalyasıdır. Ama başarısızlık, o kabul edilemez bir hayal kırıklığıdır. Bu babalık modelinde sevgi bile koşullu, başarıya endekslenmiş. Ve tabii ki o en tanıdık figür, ahlak bekçisi, yasa koyucu, ailenin nihai karar merci olan baba. Duygularını göstermeyi bir zayıflık olarak gören, mesafeli, ulaşılmaz aile reisi. Onun sevgisi korumacı bir gölge gibidir, serinletir ama aynı zamanda güneşin sıcaklığını da engeller. Bu modelde büyüyen çocuklar sessizlik ve yalnızlık içinde ebeveynlerinin kurallarına uyarak ve sürekli kendi varoluşlarını sorgulayarak yaşarlar. Ben kimim, ne istiyorum? İşin en ilginç ve belki de en tehlikeli tarafıysa, tüm bu sorunlu dinamiklere rağmen toplumun babalığa biçtiği o kutsal rol.
Baba kahramandır, evin direğidir, sırtını yasladığın çınar ağacıdır. Bu görkemli sıfatlar kulağa ne kadar hoş gelse de aslında babalığın gerçek doğasını görünmez kılan bir sis perdesi yaratıyor. Tıpkı anneliğin kutsanmasının, bir kadının birey olarak yaşadığı zorlukları, yorgunlukları, hataları yok sayması gibi, babalığın kahramanlaştırılması da benzer bir tuzak barındırıyor. Peki, bu kahramanlık zırhı neye mal oluyor? Her şeyden önce babanın hatalarını normalleştiriyor. Bir insana taşıyabileceğinden fazla sorumluluk yüklediğinizde, onu adeta insanüstü bir varlığa dönüştürdüğünüzde, yaptığı hatalar da gözden kaçıyor. O babadır, bir bildiği vardır diyerek üstünü örtüyoruz. Düşünsenize, süper kahraman dediğiniz baba, yağmur yağıyor diye çocuğunun en büyük hayalini gerçekleştirmiyor. İşte bu kahraman imajı yüzünden bu devasa hayal kırıklığı bile çocuğu korumak için alınmış mantıklı bir karar olarak yeniden çerçeveleniyor ve önemsiz bir detaya dönüşüyor. Daha da derinde bu zırh babanın kendisini de duygusal olarak yalnızlaştıran bir duvara dönüşmüyor mu? Kahramanlar ağlayamaz, yoruldum diyemez, hata yaptım diye özür dileyemez. O heykel gibi duruşun ardında ne fırtınalar koptuğunu, ne kadar büyük bir baskı hissettiğini kimse bilmez. Böylece baba hem ailesine hem de kendi duygularına yabancılaşan trajik bir kahramana dönüşür. Peki bu kahraman maskesinin ardında görmezden gelinen o hayal kırıklıkları bir çocuğun geleceğine nasıl bir miras bırakıyor? Yani o gidilemeyen deniz feneri yıllar sonra nasıl bir anıya dönüşüyor? Çocukluk anılarımız bankadaki bir hesaptan çok daha değerlidir. Hayat yolculuğunda en büyük birikimimiz, en sarsılmaz zenginliğimiz, en değerli mirasımızdır. Hayat zorlaştığında sığındığımız limanlar, düştüğümüzde kalkmak için güç aldığımız kaynaklar genellikle o anılardır. Birlikte gülmenin, koşulsuz sevginin, gerçekleştirilmiş hayallerin anıları. Bu mirası görmezden gelmek, yani o deniz fenerine gitme arzusunu sürekli ertelemek, aslında bir çocuğun bütün çocukluğunu yok saymakla eşdeğer. Çünkü o anılar hep bir hayal kırıklığıyla, hep bir gidilemeyen deniz feneriyle doluysa, yetişkinlikte de o eksiklik hissi, o tamamlanmamışlık duygusu peşimizi bırakmıyor. O fener, hayatımız boyunca içimizde sönmeyen ama ulaşılamayan bir ışık olarak kalıyor. İşte tam bu noktada o can alıcı uyarıyı kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Bugün gidemediğimiz deniz feneri, yarın çocukluğumuzun travmaları olmasın. Bunu duymak bile ağır. Bir ömür boyu içinizde gidemediğiniz bir yerin hayaletiyle yaşamak. Bugün basit bir erteleme, önemsiz bir bahane gibi görünen bir şey, yarın bir insanın hayatı boyunca taşıyacağı bir yara izine dönüşebilir. Çünkü çocuk unutmaz. Belki o an olan biteni kelimelere dökemez, adını koyamaz. Ama o hissi, o reddedilişi, hayalinin önemsenmediği o anı asla unutmaz. Peki, bu kadar karamsar bir tablonun içinde hiç mi umut yok? Romanın ve bu değerlendirmenin sonunda buruk ama bir o kadar da umut dolu bir cümle karşılıyor bizi.
Belki yarın hava güzel olur, kim bilir. Bu cümle her şeye rağmen bir belkinin var olduğunu hatırlatıyor. İçinde hem bir belirsizlik hem de tükenmeyen bir umut barındırıyor. Bu, değişimin mümkün olduğuna, o deniz fenerine bir gün mutlaka gidilebileceğine dair küçük ama inatçı bir inanç. Belki babalar değişebilir, o katı kurallar esneyebilir. Belki bir gün hava gerçekten de güzel olur. Bu hem romandaki karakterler için hem de hepimiz için düşünmeye değer, aralık bırakılmış bir kapı. Bu derinlikli bakış açısını Virginia Woolf'un bir asır önce yaktığı o edebi fenerden ilham alarak bize sunan Burçin Özkan'a teşekkür borçluyuz. Bu sohbetimiz de işte bu gibi değerli analizleri sizlerle buluşturan İyi Babalar platformunun Kağıttan Babalar serisinin bir parçasıydı. İlerleyen sohbetleri ve diğer paylaşımları kaçırmamak için İyi Babalar platformunun LinkedIn ve diğer sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Ve veda etmeden önce sizi bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Peki, sizin hayatınızda gitmek isteyip de havanın bir türlü güzel olmadığı için gidemediğiniz bir deniz feneri oldu mu? Ve daha zor bir soru, belki de siz bir çocuğun deniz fenerine giden yolunda havayı bahane eden taraf mısınız? Bir sonraki sohbete kadar hoşça kalın.
John Locke, insan zihnini başlangıçta boş bir kağıda benzetir. Deneyim, eğitim ve çevre insan zihnini geliştirir, kağıdı doldurur. Hatta insan karakterinin bir kağıt gibi zamanla yazıldığı, silindiği, katlandığı ve yıprandığı söylenir. Kuralların, yasaların kağıt üzerinde işlemesi ama gerçekte işlememesi durumunu anlatır. Bu metafordan hareketle İyi Babalar platformu olarak edebi metinlerde baba-çocuk çatışmasını inceleyip babalık rolüne olan olumlu olumsuz etkilerini paylaşmak istedik.